Katili olduklarını tescil ettiler. Gaziantep'teki hain saldırıya ilişkin bu başlık var. Terör örgütü P K K önceki gün Gaziantep'te düzenlediği bombalı saldırıyla asker, sivil, kadın, erkek ve büyük küçük ayrımı yapmadığını bir kere daha ortaya koydu. Saldırıda hayatını kaybedenlerden dördünün küçük yaşta çocuk olmasıysa yüreklere düşen acıyı derinleştirdi. on üç yaşındaki Sena, on bir yaşındaki Sevgi, üç yaşındaki Süleyman, bir yaşındaki Almina bayram sevincini yaşarken anne ve babalarının gözleri önünde teröristlerin hedefi oldu demiş Zaman Gazetesi de. Akşama geçelim. Biz insanlığımızı kaybetmedik diyor Akşam Gazetesi de. Özür diliyorum sayın seyirciler. Hakikaten bu haberleri sizlere aktarmak çok zor. Evet, gerçekten bir anne olarak da bu haberleri sizlerle paylaşmak çok zor sevgili seyirciler. Akşamla devam edelim. Turumuza biz insanlığımızı kaybetmedik demiş Akşam Gazetesi de bugünkü manşetinde ve şöyle devam ediyor. Uludere'de asker taşıyan minibüs uçuruma yuvarlandı. dokuz asker bir korucu şehit oldu. Can pazarının yaşandığı uçurumdan askerleri Gülyazı köylüleri çıkardı. Onlar sekiz ay önce F on altıların yanlışlıkla vurduğu otuz dört kaçakçının yakınlarıydı demiş Akşam'da. Ve Gaziantep düşmez diyor. Gaziantep'te yaşanan hain saldırıya ilişkin yine miniklerimizin fotoğrafları var. Gaziantep'teki hain terör saldırısı Türkiye'yi kenetledi demiş ve Türk bayraklarını taşıyan vatandaşlarımızın fotoğraflarına yer vermiş Akşam gazetesi bugünkü sür manşetinde. Bugünle devam edelim. Edeceğiz, devam edeceğiz. Bugün gazetesi Mehdi Tosun'un kullandığı on dokuz askeri taşıyan minibüs Gülyazı mevkiinde otuz metrelik şarampolden yuvarlandı.
Sokakta korucu Mehdi seyirciler.
dokuz askerle bir korucu şehit oldu. Korucu bayramda geçsin diye yanına aldığı oğlu Onur'u yuvarlanırken camdan atıp kurtardı. İzinde şehit oldu. Gaziantep'te yaşanan hain saldırıyı da Habertürk gazetesi manşetine taşımış. Cizre'deki birliğinden kalp krizi geçiren annesi için Gaziantep'e giden er ailesiyle hain saldırıya yakalandı diyor Habertürk'te. Hürriyet diyeceğiz. Hürriyet seyirciler Sabah gazetesi de.
Bomba emri diğer
Evet, Star'la devam edelim. Star'sa en acı bayram diyor. Hakikaten yaşadığımız en acı bayramdı bu. Türkiye Gaziantep'teki hain saldırının ardından Uludere'den gelen haberle işte bu şekilde taşıyor manşetine, ilk sayfasına sevgili seyirciler.
haberi sarsıldı bu kez.
Ve sizlerden tekrar e, özür diliyorum ama hakikaten dediğim gibi e, çok zor e, bu gibi haberleri sizlerle e, paylaşmak. E, tekrar tüm milletimizin başı sağ olsun diyelim. Bizler yeni